Merhaba arkadaşlar. Şimdiki bölümümüz ise Factory bölümü. Oyunumuzun 4. bölümü artık. Oyunumuzun da yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Bu oyunun 4. bölümü. Diğer ilk 4 bölümü nasıl geçeceğimi videolarda falan göstermiştim. Oyunu bilmeyenler olabilir. Hatırlamak isteyenler olabilir. Malum eski bir oyun. Yani bakalım kendi dönelim. İşte bu tekmelerinden sakının arkadaşlar. Bu biraz ters bir adam. Diyorum ya. Bu o şapkalı eleman. Ama artık çok üşendik ve patır kütür adamları dövüyoruz. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Şimdi Hacı dayı bize bir tekme koşacak. Yani omuz. Bu arada izlesin. Burada bir şeyimiz var. Tabi bunların da belli bir limiti var. Böyle daha ileride harcarsınız. Hop. İşin ilginci hep aynı karakterler geliyor. Keşke asansörlerde bu kadar geniş olsa da böyle elemanlar kavga etmese. <laughs> Japonlar işi biliyor ya. Hop canımızı da aldık. Şimdi gidelim. Dayı seni 10 kere dövdüm. Belki 20 kere, belki 30 kere. Hiç akıllanmıyorsun ya. Paso dayak yiyip duyup duruyorum benden. Bir kardeşim bir yanlışımız olduysa affet demiyorsun yani. Ya nerede bunlar da bu şey yani. Manga okuyanlarınız bilir. Belki Street Fighter'da bir turnuvada Guy Judy Hard'da, daha doğrusu Guy ile Judy katılır gibi oluyor. Hatta şu anki eleman yani Guy bunun davetiyesini şey çalıyor, Dan çalıyor. Ne kadar ilginç. Daha sonra Ryu, Evil Ryu formuna geçerek Judy'yi dövüyor falan. Bu adamı biraz evre çevre döveceğiz. Daha sonra kılıçları kırılacak. Lap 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 hareket etmeye başlayacak. İşte kılıçlarını da kırdık. Şimdi hop girişini hemen. Sizi korkutmasın. Şöyle kenara çekiliriz bir. Ezber hareketler bunlar koçum. Bize orijinallik lazım. İşte böyle. Öyle gentleman. Kaybol şimdi. Evet arkadaşlar, 4. bölümümüzü bitirdik. Şükür.